Herkese selam. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün yaşam kalitenizi daha iyi hale getirecek bir sabah rutini sizlerle paylaşacağım. Yoga'nın önerdiği bu sabah rutini hem fiziksel olarak daha iyi hale gelmemizi, daha sağlıklı hale gelmemizi hem de zihinsel olarak güne kendimizi hazırlayıp gün içerisinde kendimizi daha iyi ortaya koymamızı, farkındalığımızı artırmamızı sağlayan bir sabah rutini. Çok fazla vaktinizi almayacak bir rutin ama geri dönüşü size müthiş olacak. Çok etkili bir rutin. O yüzden kısa bir sürede olsa mutlaka deneyimleyin, hayatınıza neler kattığını görün. Ondan sonra istiyorsanız uygulamaya devam edin, istiyorsanız bırakın. Gelelim her sabah uygulayabileceğiniz bu değerli rutine. bir. Sabah meditasyonu. Sabah uyandıktan hemen sonra rahat bir oturuşa gel ve en az on beş dakika olmak üzere meditasyon pratiğini yap. Meditasyon yaşamı muazzam dönüştüren bir pratik. Uygulamaya başladıktan birkaç ay sonra kendinle ve yaşamla ilişkinin neye dönüştüğünü gördüğünde ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksın. Pratiğinde varsa çok daha uzun süreler meditasyon yapabilirsin. Sabah meditasyonu iki nedenle çok önemli. Bir, sabah uyandığımızda zihnimiz sakin olduğu için odaklanmak çok daha verimli gerçekleşir. İki, güne neye odaklanarak başlarsak gün içinde onu daha yoğun yaşarız. Dolayısıyla zihnimiz üzerine çalışarak güne başlamak tüm günün kalitesini artırır. Kendimizi yaşama akort ederek, farkındalığımızı artırarak güne başlamış oluruz. YouTube kanalımda güne başlarken uygulayabileceğim birçok meditasyon pratiği mevcut. Meditasyonun bilimsel faydalarını da okumak istersen web sitemi ziyaret edebilirsin. Meditasyonun araştırmalar sonucunda ortaya konmuş yüzlerce faydası bulunmakta. iki. Neti Kriya. Binlerce yıllık bir uygulama olan Neti Kriya'yı uygulayarak vücudunu temiz ve sağlıklı tutabilir, bağışıklığını güçlendirebilirsin. Bu kriya günümüzde tıp tarafından da çokça öneriliyor. Neti, alerjenleri, toz gibi yabancı cisimleri temizler ve sinüs drenajını artırır. Bu sayede alerjik durumlarda da destekleyici rol oynar. Gözyaşı kanallarını ve bezlerini uyararak gözler üzerinde rahatlatıcı bir etki sağlar. Beyin aktivitesini iyileştirir, hafıza, konsantrasyon gibi bilişsel yeteneklere olumlu etkisi vardır. Kaygıyı, öfkeyi ve depresyonu hafifletir. Gelelim nasıl uygulandığına. Hem yoga öğretisinin hem de F D A'nin önerisi olan şu şekilde uygulamak. Suyu üç ila beş dakika kaynattıktan sonra içine bir çay kaşığı deniz tuzu ya da kaya tuzu ekle. Su ılık hale gelene kadar uygulama için bekle. Kaynatılmış bu suyu yirmi dört saat boyunca kullanabilirsin. Videoda gördüğün aparatı burun ve sinüs temizleme kiti adı altında eczanelerden kolaylıkla bulabilirsin.
Üzerinde iki ölçü bulunmakta. Bir gün bu ölçünün yarısını, diğer günse diğer yarısını uygulayabilirsin. İki burun deliğine de eşit miktarda uygulamaya özen göster. Bir doktor yönlendirmesiyle bunu uyguluyorsan mutlaka doktorun verdiği ölçüde uygula. Daha fazlasına ihtiyacın olabilir ve dolayısıyla ölçüler farklılık gösterebilir. Uygulama esnasında suyu akıtabilmen için başını videoda gördüğün şekilde eğ. Bir burun deliğinden yavaşça gönderdiğin suyu nefesinin yardımıyla diğer burun deliğinden akıt. Suyu ihtiyacın olduğu yoğunlukta gönder. İki taraf için de aynı şekilde ve ölçüde uygulamaya özen göster. Peki bunu kimler yapmamalı? Nezle, gripken kullanılmamalı. İleri burun tıkanıklığı olan veya kulak sorunları yaşayan varsa onlar da doktorlarına danıştıktan sonra doktorları onayladığı takdirde dikkatlice kullanmalıdırlar. üç. Kapalabhati. Neti'nin hemen ardından uygulamak burun kanallarını kurutmak için de çok faydalı. Kapalabhati ateş elementini güçlendiren bir pranayama. Sabahları birkaç dakika ya da pratiğine göre daha uzun süreler uygulayabilirsin. Özellikle yaşam enerjini ciddi şekilde artırdığını ve güne daha dinamik başlamanı sağladığını göreceksin. YouTube kanalımda bu çalışmayı nasıl uygulayabileceğinin videosu mevcut. Faydaları dolaşım sistemini kuvvetlendirir, sinir sistemini dengeler ve güçlendirir, sindirim organlarını tonlar, bağışıklık sistemini kuvvetlendirir, cilt sağlığını destekler, karın bölgesindeki kasları güçlendirir, ateş elementinin dengelenmesine yardımcı olur ve akciğer kapasitesini artırır. Dördüncü uygulama Mahabandha. Mahabandha yani muazzam kilit, üç temel bandanın uygulanmasıyla gerçekleştirilen zorlu bir çalışmadır. Bu çalışmanın faydasını görebilmen için dikkatlice ve düzgün şekilde uygulamalısın. İlk uygulamaya başladığında beş tane ile başlayarak ardından güçlendikçe ona kadar sayıyı çıkarabilirsin. Ondan sonra sayıyı artırmak yerine nefesi tutma süresini artırman daha faydalı. YouTube kanalımda bu çalışmayı nasıl uygulayabileceğinin videosu mevcut. Muazzam kilidin faydaları da adı gibi muazzamdır. İşte Mahabandha'nın faydaları. Stres yönetimini sağlar, dayanıklılığı artırır, hastalıklara karşı direnç kazandırır, bedensel gençleşme sağlar, kırışıklıkları azaltır, iç organ sağlığını destekler, enerjiyi yükseltir, bedendeki blokajları zayıflatır ve ortadan kaldırır, çakraların uyumlu ve dengeli çalışmasına yardımcı olur. Bu sabah rutinini düzenli olarak uygulamaya başladıktan kısa bir süre sonra hem bedensel hem ruhsal çok ciddi bir dönüşüme şahitlik edeceksin. Bir süre sonra zaten bunu uygulamayı artık kendine bir ödül olarak göreceksin. Bunu yaptıkça Yaşam kaliten ciddi şekilde değişmeye başlayacak. Yaşamına çok büyük faydası olacak bu rutini yaşamına kattıktan sonra sana nasıl etkileri olduğunu, nasıl katkıları olduğunu yorumlarda benimle de bizimle de paylaşmayı unutma. Bu rutine kendi ihtiyacın olan farklı şeyleri de ekleyebilirsin. Örneğin bu rutinin hemen ardından asana pratiği yapabilirsin. Farklı nefes çalışmalarını ekleyebilirsin ya da kendi uyguladığın farklı şeyler varsa onları da bu rutinin devamına ekleyebilirsin. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Namaste.